Sese doğru yepis yeni bir Party Panic'e doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Burak var, yanımda sevgili Ahmet var Zıtmır ve yanımda sevgili oğlum Egemen Kaan var. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Selam sucuk.
Na Salam sucuk, tamam. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Tabii bana kung fu tekmesi gelmeseydi bu kırmızı.
Kim attı benim oğluma kung fu tekmesini? Aklını alırım. Süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Party Panic'i seviyoruz. Ay hiç bakmadım bile neler çıkacak. beş bin olan kazanıyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır.
Ay kaç. Neyle kaçıyordum? Pas tuşuna basılı tut. Evet sevgili Burak'a. Sevgili Burak'ı yediler. Ben mavi olanım.
Kraker var. Kraker kovalıyor bizi.
Kraken, Kraken.
Kre
Ben maviyim. Yeşil olan kim, yeşil olan?
Kraken değil. Kraken değil.
Yeşil olan Kraken mi kovalıyor?
Kraker kovalıyor bizi.
Seni bak ısıracak şimdi Kraken. Yeşil olan Egemen Kaan. Ee, sarı olan sevgili...
Evet, yeşil olan benim.
Sen hangisisin? Yeşil değil mi?
Evet, yeşilim.
Tamam, yeşil sensin. Sarı olan sevgili Burak.
Hayır.
Ve öbürü de işte sevgili Zıtmır Ahmet. E ama ikisini yemişler. Sesleri de çıkmıyor.
Evet.
Ne oldu Zıtmır?
<laughs> Adamın ağzına gittim ya şeyin ahtapotun.
Ya gidersin öyle işte. Oğlum bak, ha ona git, ona doğru git ha. O şeyleri alsa puan veriyor. Yes! The winner is sesegel.
Ya.
sesegel is the winner. I am the winner. I am the winner. I am the king, the king, the king, the king.
You you
I am the king, the king, the king, the king. Ready verin.
we winner winner means uh, hot dog. You are hot dog.
Yes, I am a hot dog. Hadi bakalım şimdi de lava, lava, yer lava, lava floor. Lava floor, floor bloklar.
Ben ne olduğunu bile okumadım. Ne olacak?
Aye, bunu biliyorum. Olduğun yerde dur. Hiç kıpırdama. Altın titremeye başlayınca kaçmaya başla. Aha. Titredi. Hayır! Nasıl? Nasıl? Hayır! Kırmızı kim? Kırmızı. Kırmızı. Ya balonum düşer misin artık? Yes! Sarı. Sarı güle güle sarı. Sarı güle. <laughs> Ya Egemen Kaan kazanıyor. Ama haksızlık var. Ben orada nasıl düştüm?
Bana bakın bana ikidir inip inip geri çıkıyorum.
Düşmüyordu. Titriyordu.
Bak bak.
Aa ne oluyor?
Bak geri çıkacağım.
Oğlum. Oğlum.
Hile açmış.
Hile açmış. Yeşile bakın üstte.
Hile açmadım. Hile... <laughs> Aa!
Hile açmışsın. Hile açmış.
Hile açmadım.
Hayır, izleyenler gördü.
Egemen nasıl kazandı ya?
İzleyenler gördü. Değil mi gençler? Hile açmış. Battı çıktı, o kaç kere lavaya düştü.
Skill issue. Skill issue.
Skill issue mu? Skill issue. Ha ha, skill issue. Tabi. Benim tip efsane yalnız. Bakar mısınız? Kafamda köpek balığı şeysi.
<laughs>
Tamam.
Köpek balığı değil, dinozor.
Ya tamam, her şeyi düzeltme sen de, Allah Allah. Tamam bak.
<laughs>
Ready verin. Ready verin.
Baba.
Ne var ki, ben gene bakmadım.
Ne bu? İtfaiyeci mi? İtfaiyeci mi? Su sesi var. Go. Nereye go?
Ne olduğunu anladım herhalde.
Ay en sevdiğim.
Yo.
Easy. Gençler easy. Aa! Aa! Bir şey söyleyeceğim.
En nefret ettiğim.
Kırmızı kimdi kırmızı?
Ben.
Kesinlikle en sevdiğim bu.
Bu bu benim en sevdiğim.
Kesinlikle. Ee.
Burada kesinlikle birinciyim gençler. Bak, hayır!
Bu niye zıplamıyor ya?
No, çekil. Yeşilli. Ya, hayır. Ya beni ittirdi.
Ne havalara girdiğini sanıyorsun?
No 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 no. No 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 no. Vuu, tu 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 tu. Oh, no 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 tu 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 tu.
Babam ne havalara girdiğini düşünüyor.
Supra.
Ne havalara girdiğini düşünüyor.
<laughs> Ne demek ne havalara girdiğini düşünüyor.
O ne lan?
Ne demek? Ben öndeyim bir kere. Ha, ben önde değilim, şimdi düştüm. Kırmızılı beni ittirdi, bir de kendi düştü. Yeşil. Hayır. No, kabul etmiyorum hiçbirini.
Al al al.
No no no, beş beş.
Hiçbir şey yapmadım.
Ya kayıyor, buz buz yer buz kayıyor.
Ben sürekli düşüyorum oradan aşağıya. Oo Egemen.
Skill issue, yetenek olayı yani diyor. Egemen Kaan ve iki bin üç yüzüm.
Evet.
iki bin iki yüz Egemen Kaan, altı yüz kırmızılı.
I have skill. I have skill.
Le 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 le.
Yes.
Şimdi Burak, Burak'cığım hiç sesin çıkmıyor Burak'cığım.
Kırılmış boğazım.
Hayırdır?
Le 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 le.
Üzüldün mü Burak? Hiç sesin çıkmıyor.
Burak dur, dur Burak'a vurayım ben.
Burak, alo.
Diyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Burak yoksun ha, söyleyeyim de duyuyorsan bizi.
Ez.
Haydi bakalım, bir sonraki başladı. Allah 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 Allah, buradayım. Buradayım. Şu anda parmağımda dumanlar çıkıyor. Dumanlar çıkıyor. Buraya Emirman duman efekti yapmanı istiyorum. Buraları her yere duman kaplasın. Dumanlar kaplasın. Bunları da ben mi söyleyeyim? Sen düşün, yap şunları kardeşim. Allah üç yüz elli. Hayır, nasıl yeşil beş yüz? Ya buna daha seri nasıl basabilirim?
Egemen hile açmış. Egemen hile açmış.
Vallahi hile açmış gençler. Bakın ben ne kadar hızlı bastığımı görüyorsunuz bakın. İmkan yok, imkan yok. Ya arkadaş. Parmağım, parmağıma kramp girdi. Ha. No, bir olsun bari.
Kazandım. Happy happy happy.
Puy. Happy happy happy. What the what the Alın o zaman size. Alın, çok sinirlendim şu an. Çok şirinlendim.
Bak kaçamadım.
Egemen Kaan küçükken öyle diyordu. Çok şirinlendim diyordu.
Tam kaçıyordum ha.
Şirinlendim.
Benden dokuz puan daha e, var sende.
Merhaba.
Evet.
Ben, ben şuraya geçsem birinci oluyor muyum ya? Şunun üstüne çıkabiliyor muyum?
Ama ama
Şuna çıksam.
kırmızılı. Kırmızılı. Kır Hayır.
Aa!
Egemen Kaan nasıl
Ya
Kim vurdu bana?
hepimize birden hepimize birden ikimize birden yükleniyorlar ama sen oğlum çirkeflik öğrenmiş ya.
vurma vurma.
Gel buraya.
Abi kim vuruyor bize?
Bir dur da kalkayım.
Ya Allah.
Aa! Gel buraya. Kırmızılı. Kırmızılı. Kırmızı.
Ya Egemen.
Kırmızı şortlu.
Aa, Egemen'e bak, nereden bana vurdu. Egemen, Egemen abi beni bir sal be abi.
Kırmızı şortlu. Güle güle.
E,
Mavi yap. Her yeri mavi. Önemli olan birilerine vurmak değil.
Abi vurma Allah rızası için ya.
Her yeri mavi yapmak. Bakın ben kazanıyorum şu an.
aa, abi Egemen dövüyor beni ya sürekli.
Ya siz de orada dövüşün. Siz de orada dövüşün. Ben bin puan oldum bile.
Egemen çok vuruyor ya.
Kazanacağım.
Abi yedi kere vurdu bana. Benim puana bak.
Ben kazanacağım. Ben kazan.
Benim puan niye düşüyor ya?
Hayır. Nasıl?
La, kimle eşitlik?
Aa! Vallahi gençler geri alın. Hile vardı.
Ya geri alıp izleyin, hile vardı.
Hayır, hayır, hayır,
Ben bindim. Ben bindim. Yeşil
O
hayır, hayır.
dokuz.
nasıl eşitlik? Lan iki yüz yetmiş puanla eşitlik oldu.
Kesin hile açmış. Hadi bakalım. Yemek yeme. Üçgen sağ sol.
Ya.
Ben şimdi sizin kafanızı karıştıracağım. Ben taktik yapacağım şöyle. Tamam bak şimdi. E ha. Yukarı sağa sağa aşağı sola. Ee, sola aşağı sola aşağı aşağı. Kafanız karışıyor mu? Sağa yukarı yukarı aşağı aşağı. Aşağı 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 sağa. E, aşağı sola aşağı sağa sola sola. E, kara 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 kara.
Ben hangisiyim ya?
Biri Discord'dan çıktı.
Vela kuti vela kati vela vela.
Biri Discord'dan çıktı. Biri Discord'dan çıktı.
Bir kara hatta hatta sağa. Hatta hoto hadi e, sola sola. Ya bunların kafası da karışmıyor, anlamadım ben. Nasıl? Dur. Kesin kazanmam lazım. Acayip hırslıyım şu anda. I am going to win. You are loser. You are loser. I am winner. Okay? You are loser. I am winner. I am the fastest eater in... Yes, işte bu. Hırs yaptım.
Hayır ya.
Hırs. Yes, evet evet. Hırs yaptım. Bu neymiş ya? Kazandım. No!
O göbek başına büyümemiş demek ki.
beş bin olan kazanacak.
Aha.
Kulaklığımın öbürü nerede? What?
Ben şuraya çıkabiliyor muyum? <laughs> Bakın arkadaşlar iki, şu an
Kulağımdaymış.
Ben bunun ne olduğunu biliyorum.
ikinciyim.
<laughs> Yaşlandım.
Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Ben ben bunun ne olduğunu biliyorum.
<laughs> Gö hanım gözlüğüm nerede deyip gözlüğünde olan. Ya.
Kırmızılı, kırmızılı.
Bu var ya hani yukarı eğil aşağı. Ben şimdi söyleyeceğim size, yapın tamam mı? Orta tuşuna basarsanız yuvarlığa basar.
He, kafamızı karıştıracaksın değil mi?
Aa, pardon bu o değil. Ha, bu zıplamaymış. İyi izleyeceğim, bunda kesin birinciyim. Net birinciyim yani. Hatta artistlik bile yapabilirim bak. Merhaba oğlum. Hayır! Lan ne oldu? Niye öyle oldu? Oğlum beni ittirdi.
İttirmedim, ben burada duruyorum. Ben hareket bile etmedim. Ben sadece atlıyorum.
Aşağı düşüyormuş. No, en iyi olduğum, en iyi olduğum yer. Ha. Ağlamak istiyorum. Hayır.
Ben kazandım o zaman. Belli.
Hayır.
Ben kazandım.
Ama ama orada ben de ben de farklı göründü.
Uçtum.
Beni
Ya neyse kazandım.
beni beni ittirdin gibi göründü orada ya.
Alkışlayın beni.
Gel ben birinci oldu.
Ben de birinci oldum. Hayır, beş bin beş yüz puanla Egemen Kaan'ı alkışlıyoruz. Tebrik ediyoruz. Gerçekten
Hop.
Happy happy happy.
De de de.
happy happy happy. Al sana o zaman happy. Neredeyim ben? Ben yokum. Tamam. Şimdi de gençler hız kesmeden hemen ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi de engelli parkur.
Balap. Balap. Balap.
Ve engelli parkur burada kesinlikle şampiyonum.
Ha.
Şimdiden alkışlayabilirsiniz. Tebrikleri kabul ediyorum. Nasıl?
Hayır.
Like atarak. Like atmayı unutmayın.
Bakacağız.
Ah.
Burada vurma yok. Burada vurma tekme falan yok.
Hala bak izliyor izliyor bak bak.
Tamam mı?
Bak izliyorsun böyle cep telefonundan, tabletinden ve abone olmamışsın. Ayıptır, günahtır. Hak geçer. Hemen aşağıdan abone olmayanlar abone olsunlar. Ve engelli parkurumuz başlıyor. Go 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 der.
Go.
Vurmak serbest mi?
Hayır, hayır. Ya vurma ya.
Yes! Çirkefim.
Pisliyim, çirkefim. Çok çirkefim, çok pisliyim. O yüzden önden gelecek. Gözü kapalı, gözü kapalı.
Ya
Abi bana vurdular.
Oha! Gözü kapalı geçtim yine. Ya bu şaka mı? Hayır!
sen bana vurmuştun bir kere. O yüzden şimdi eşit oldu.
Çok sinir oldum şu anda, çok şirinlendim. Gel buraya. Gel buraya Egemen Kaan çocuk.
Ya düştüm.
Neredesin?
Ya eşit olmuştu, vurmayın ya.
Abi.
Hayır, vuracağım. Herkese vuracağım.
Abi. Abi.
Hayır!
Abi.
Ya Egemen Kaan koptu gidiyor, kabul etmiyorum onu. Tam konsantrasyon. Hayır ya, vurmasana.
Aa, baltalar.
Ya nasıl? Tamam, sakin.
Oy, <laughs> nereye uçtum lan?
Easy, easy.
<laughs>
Abi bu.
Baltaları da geçtim.
Hayır.
Siz ne yapıyorsunuz?
Buradan değil, buradan değil. Buradan değil, buradan değil. Yanlış ya, oradan geçemedik.
Birbirinize vurmayı kesin ya. Ben burada e, kazanıyorum valla.
Evet.
Kazanacağım valla.
Yes. Kazanma, kazanma. I am coming.
Son parkurdayım.
Hayır. Ko- kazanma sana. No ya, çok gerideyiz biz. Biz çok gerideyiz. Hop. Ya nasıl vurdu? Kim vurdu bana? Kim vurduya gittim şu an? Şu an kim vurduya gittim? Göz kapalı. No!
Kazanıyorum. Butonun dibindeyim.
Ya hayır, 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 hayır. Biz çok gerideyiz. Göz kapalı. Gözü kapalı işe yaramıyor.
Ben bekliyorum. Ben bekliyorum.
Gözü kapalı.
Ben bekliyorum.
Gözü kapalı işe yaramıyor. Bekle. Şuradan geçtim. Dikkat. Şuradan geçtim. Buradan geçtim. Güzel. Sakin. Geçtim. Sakin.
Bir, iki, iki adım daha,
Geçtim. Sakin. Geçtim. Sakin. Geçtim. Sakin.
Uy, uçtum.
Sakin. Geçtim.
iki adım daha atsam kazanırım.
Oh. Ben çok uzaklardayım. Ama bu nasıl engel bunlar?
Oha. Nereye uçtum?
Ben neredeyim şu an? Oğlum daha biz balonlara yeni geldik ya.
Abi, abi elimden tut, elimden tut.
Balonlara yeni geldik. Bu bir şaka mı? Are you kidding me ya? Are you kidding me? Hayır sakın. Sakın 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 ha. Yaklaşmayın yanıma. Sakın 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 ha. İnanmayın siz ona. Dikkat. Şuradan şuraya. Hayır ya nasıl? Nasıl olur? Oğlum. Oğlum beklersen, beni orada beklersen sana robo alacağım.
Efendim.
seksen robo alacağım sana.
Tamam bekliyorum.
Aa, prim, teşvik.
Te
Tamam bekliyorum.
Prim var orada.
teşvik primi verdim.
Bekliyorum.
<laughs> Teşvik.
<laughs> Hayır ya, güldürmeyin, kaydım aşağı.
Teşvik var orada.
No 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 no.
Bekliyorum.
Anam.
No no no.
Anam.
Oğlum oyunu bana satarsan seksen robo. Tamam mı? Orada bekle, oyunu bana sat seksen robo.
Uy, azmış.
Ya nasıl düşüyor bozuk oyun?
Egemen bana sat yüz.
Bozuk oyun yapmışsınız. Sinirliyim şu an, çok şirinlendim. Güzel.
Lan düştüm. Sana vuracakken düştüm.
Hayır, hayır, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. İnanın kabul etmiyorum ben bunu. Bozuk oyun yapmışlar. Buradan buraya tam sakin. Bence bu oyunun tek e, püf noktası sakin olmak, panik yapmamak. Adı üzerinde party panic ya. Biz hep panik oluyoruz.
Evet.
Panik partisi yapıyoruz burada. Bakın sakin sakin.
Abo.
Gördünüz mü geçtim. Bekle oğlum orada.
Egemen geç, Egemen geç, Egemen geç.
Ha!
Kandıracak seni.
seksen Robux alacaktım.
<laughs>
Ha!
Zaten her kola isteğinde seksen bin Robux alıyorum.
Evet doğru. Kola zararlı olduğu için her kola işte seksen Robux veriyorum. Pekala. Egemen Kaan kazanıyor. Bir tur daha istiyorum. I want one more game.
Tamam, vurmak yok. Vurmak yok.
Gözü kapalı.
Vuran kaybeder. Öyle bir kural var.
Yes! Ya gözü kapalı geçip niye?
Aa.
Hayır, son anda vurmuş. No. Tamam iyiyim. I am good. I am good.
Vuran
Sakin.
Oy, ağzım burnum dağıldı.
kaybe Vuran kaybeder.
Sakin. No!
Öyle bir kural var artık.
Tamam vurmak yok. Vur. Kimse kimseye vurmayacak, tamam mı? Geçtim, bekledim. Geçtim, bekledim. Geçtim, bekledim. Bunu böyle yapacaksın. Adım adım. Adım adım. Adım adım. Güzel. Easy boy. Easy.
Yine vurdular bana.
En öndeyim. En öndeyim. Çok iyi. Birinciyim. I am the winner. Arkadan biri geliyor. Hayır! Vurmak yoktu. Terbiyesiz çirkef kırmızılı. Kırmızılı.
Kaybedeceksin kırmızılı.
Sana yandı canım.
Kırmızılı kaybedeceksin söyleyeyim.
Ben ben Egemen'i tutuyorum, onun için vurdum.
Pembeli de vuruyor.
Egemen sana yol açmak için vurdum.
Kırmızılı da vuruyor.
Egemen koş.
Herkes vuruyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bunlar Egemen Kaan'a çalışıyorlar. Abileri Egemen Kaan'a çalışıyor. Bizi düşünen yok. Pekala o zaman nasıl?
Teşekkürler.
Şu an çok gıcık oldum. Bir, bir partileşme, bir gruplaşma hissediyorum.
Hayır ya. Balta beni uzaya balta beni uzaya fırlattı, sonra da denize düştüm. Hayır ya.
Şu güzel. Şu güzel. Ya elbet siz şey yapacaksınız. Hop. Hop güzel. Gel. Ya herkes en arkadayım. Bu bir şaka olmalı. Vurma vurma. Puh. Balta. Baltalar elimizde.
Egemencim geç Egemencim.
Gözü kapalı geç, gözü kapalı.
Ben gelene vururum, sen git sen git.
Hayır. No. Bekle bekle. Güzel güzel.
Zirden gamepad'i mi yiyeceğim?
Evet, gamepad'i ıstıracaktım az daha. Istıracaktım gamepad'i.
Vuran mı? Vuran mı? He, vuran mı?
Hocam gamepad'i yiyorlar.
Aa, düştüm.
Hayır. Ya bir şey söyleyeceğim. Burak sen ne yapıyorsun? Ha sen bu oyuna niye girdin? Ha?
Çıldırıyorum bir yerde.
Güzel. Bence iyi gidiyorum.
Çıldıracağım.
Bence...
Çıldıracağım.
Hoo, çok kötüydü. Çok zordu. Çok zordu orası.
Ya abi nasıl düşüyorum oradan ya?
Ya ben burayı tekte geçen bir insanım ya. Nasıl böyle oldu burası? Burası niye bu kadar zor oldu? Ş- şuradan. Evet böyle işte easy ya. Bu kadar easy. Ben niye geçemiyorum burayı? Oğlum seksen robu geçme. Gel yanıma gelsene be.
Evet.
Yanıma gel, bir şey diyeceğim. Ya hayır ya.
De.
Garantici seni.
Vurayım mı baba?
Şimdi de.
Garantici. Ya hayır ya.
Şimdi de.
Salla kafayı.
Şimdi de.
Salla kafayı.
Şimdi, şimdi de babam.
Tamam. Pekala. Pekala. Egemen Kaan'ı tebrik ediyoruz.
Şimdi söyle.
Oğlum söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Ee, hep hepimiz e, çok iyi oynadık. Ondan herkesi tebrik ediyorum.
İşte benim oğlum.
Ve çiğ köfte.
Çiğ köfte. Evet. Peki gençler, sizleri çok çok seviyoruz. Devamını istiyorsanız böyle videoların lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz. Bay bay.